On sekiz.
Var. Onlarda da biri uyuyan grup, biri uyumayan grup. Çünkü iki bin on sekizlerin bir bazıları uyuyor, bazıları uyumuyor.
Hı.
Yaşları itibariyle.
Ee, ders müfredatımız nasıl?
Tamam. Dahil olabilirsiniz.
Yani ne, ne yapıyoruz çocuklara, müfredatımız nasıl?
Ee, şöyle alternatif eğitim yaklaşım modellerinden olan Reggio ağırlıklı bir kurumuz. Ee, çocuklara çevre odaklı, işte çocukların kendi kendine yeterlilik sağlayabilecekleri, akademik beceriden çok, e, genel kültür ve vizyon sahibi olabilecekleri şekilde, e, programlar hazırlıyoruz. Programları biz öğretmenlerle birlikte hazırladık zaten. Ki öğretmenler hakim olsun ki sınıflara uyarlayabilmeleri çok daha kolay olsun diye. Programlarımız yarı yapılandırılmış, çocukların ilgi ve ihtiyaçlarına göre yön veriyoruz.
Anladım. Kaç tane öğretmenimiz var demiştik?
Toplam sekiz öğretmenimiz var.
Sekiz. Bunlar e, yani okul durumları hangi okullarda?
Hepsi okul öncesi öğretmeni zaten.
Okul öncesi.
Önce bir sınava tabi oldular. Sınav sonrasında bir mülakatla aldık bütün öğretmenlerimizi.
Hı. Mülakat anladım. Çok güzel.
Ciddi bir sınav yaptık. Sendikalarımızın da e, temsilcileriyle birlikte bağımsız bir kurul. Soruları onlar hazırladı. Sınav sonuçlarını onlar okudu. Üniversiteden yine bölüm başkanlıklarından hocalarımız geldi. Çok ciddi bir aşamadan geçti bütün öğretmenlerimiz. Sonra da çocuklara olan yaklaşımlarıyla ilgili e, sözlü bir deneyime tabi tutuldular. Yine o puanlamaları ve değerlendirmeleri hocalarımız yaptı. Sendika temsilcileri yaptı. E, ve hiçbir şey gözetmeksizin en yüksekten en düşüğe kadar sıralayarak en başarılı olan öğretmenlerimizi bünyemize kattık. Şu an öğretmenlerimiz gerçekten çok başarılılar. Çok memnun buradaki.
Aynı zamanda eğitim de verdik ilave.
Çocukların yetenekleriyle ilgili bir şey yapıyor musunuz? Yani öne çıkan yetenekleriyle ilgili bir çalışmanız var mı çocukların?
Yani şöyle, her çocuğu biz potansiyeline göre inceliyoruz. Yani yaş grubu değil de potansiyel bizim için çok daha önemli çünkü.
Hı. Evet.
Çünkü velilerle bireysel veli toplantıları yapıyoruz.
Güzel.
Çünkü toplu olduğunda yaş grubuyla ilgili dönüt verebiliriz sadece. Bireysel veli toplantılarında çocuklarla yol almamız gereken ya da eksik gördüğümüz noktaları iletiyoruz.
Ha, çok önemli, çok önemli.
Biz bu şekilde ilerliyoruz, sizden de destek bekliyoruz diyoruz.
Veli defterlerimiz var.
E, ş- evet, velilere mutlaka eğitim veriyoruz zaten bu anlamda. Baba buluşmaları yapılıyor mesela okulda her çarşamba.
Hmm.
Hani, e, onlar da
Velilerin memnuniyetlerini ölçüyor musunuz?
yani genel anlamda zaten velilerin tamamı memnun. Bize bu şekilde dönütler veriyorlar.
Memnun. <laughs> Öyle. Peki.
E, çünkü çocuklardan dönüt almaya başladılar.
Hmm.
Biz açılalı çok kısa bir zaman oldu. Kasım'da açıldık ama çocuklar şimdiden dönüt vermeye başladı çok hızlı bir şekilde.
Öyle mi? Çok
Yani veliler diyebiliyor alternatif eğitim görmüş çocuk modeli diye. Çünkü çok bariz belli oluyor
Klasik bir eğitim
çok çok çok
anaokulundan gelen.
yaklaşımı değil.
güzel.
Veli öğrenci defteri var.
Bir de başkanım biz Orman Okulu
Onu gösterebiliriz
Hmm.
isminde yeni bir projeye başlıyoruz.
sınıfta.
Önce eğitimci eğitimleriyle başladık. Ee, çok önemsediğimiz bir yaklaşım. Hani sadece binaların arasında, sadece dört duvar arasında bir eğitim sistemi değil. Doğada çevre bilincinin aşılandığı, çevreyi koruma bilincinin aşılandığı, e, tanıyarak, deneyimleyerek, görerek, dokunarak öğrendiği, e, mücadele azmini de ve özgüvenini de geliştiren önemli bir eğitim yaklaşımı ve doğada yapacağımız bir eğitim yaklaşımı. Örneklerini de gezdik. E, İngiltere'de çok başarılı bir örneği var. Yine Finlandiya'dan esinlenerek de burada kendi modelimize göre, kendi İzmit ölçeğimize göre bayağı bir noktaya geldik. Şimdi o modelin bir kısmını ki içeride ekoloji dersi veren arkadaşlarımız yine belli bir sınava tabi tutularak permakültürden yükseltilmiş bahçelere, tarım eğitiminden birçok ekolojik dersi verebilecek potansiyele sahip arkadaşlarımız bünyemize kattık.
Orman okulu çağrılarına henüz daha çıkmadık ama burası bizim için bir deneyim oldu. Bu öğrencilerimiz aynı zamanda orman okulunun belli bir modüllerini buralarda uyguluyor. İzgin'de yine ücretsiz bir çocuk oyun alanı açmıştık biliyorsunuz.
Evet.
Yine orada da sınıflar geliyor.
Görmüştüm, evet.
Değişik e, kurumlardan ve özel okullardan sınıflarını öğretmenler getiriyor. Orada da birkaç tane eğitim modeli arkadaşlarımız sağ olsunlar başarılı bir şekilde uyguluyorlar.
Evet, ellerinize sağlık.
Böyle bir e, şeyimiz de var.
Bir içeriye alalım.
Sınıflara da girebiliriz. Evet.
Kalabalığı alamayacağız.
Arkadaşlar çok kalabalık biliyoruz.
Kalabalık.
Sırayla sırayla girelim o zaman.
Ben size iletişim defterlerimizi de göstereyim. Şunlar da velilerle
Evet,
Kolay gelsin.
iletişim kurumları.
merhaba. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Merhaba.
Biz yazıyoruz. Akşam da veliler yazıyor.
Hmm.
Buradan birebir dönüt almış oluyorlar.
Yani dediğiniz gibi gelişimi, aylık gelişimi, yıllık gelişimi, burada geçirdiği tüm süreyi takip etmiş oluyorsunuz.
Ağacımızın yaprakları düşmüş olabilir. Sonbahar. Takip etmiş olabilir. Evet. Sonbahar olduğu için döküldü.
Çok güzel. Merhaba.
Merhabalar. Merhaba.
Nasılsınız?
Öğretmenim, meşe ağacımızı alabilir miyiz dışarıdan?
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz.
Hepiniz konuşabiliyorsunuz değil mi?
Evet.
Hepiniz konuşabiliyorsunuz. Hepiniz Kocaeli Sporlu musunuz?
Evet.
Cimbomlu olan yok mu içinizde? <laughs> Evet, çok güzel. Hepiniz Kocaeli Sporlusunuz.
Bu Galatasaray.
Peki burada ne yapıyorsunuz? Kim anlatacak bana?
Meşe ağacı yapıyoruz.
Meşe ağacı.
Meşe ağacı yapıyoruz.
Ama bugün meşe ağacı yapıyorsunuz. Diğer günler ne yapıyorsunuz? Anlatmak isteyen var mı? Mesela dün ne yaptın sen burada? Dün yok muydun? Okul tatil miydi?
Bana da. Dün yaptım. Okul.
Kim anlatmak ister burada ne?
Dün kar tatili vardı.
Öğretmenler size ne öğretiyor öyle sorayım.
Karda oynadılar.
Kar tatili.
Kar tatili.
Kar.
Tatil hoşuna gidiyor mu? Hep tatil olsun mu? Hep mi olsun? Hiç burayı istemez misin?
İsterim.
He?
İsterim.
İstersin değil mi? Burada arkadaşlarım var, birlikte oynuyorsunuz. Şimdi kim anlatacak bana? Size öğretmenleriniz ne öğretiyor? Hı? Boncuk, senin adın ne? Öğretmenlerinizi seviyor musunuz?
Seviyor. Seviyor. Seviyor.
İsimlerini sayın bakayım öğretmenlerinizin.
Çocuklar
Öğretmenlerinizin isimlerini söyleyin.
Meryem.
Meyrem. Me Efendim?
Şu şu. Hayır, Meryem.
Senin ismin Meyrem.
Gülsel. İrem öğretmen. İrem öğretmen Gülsel.
Görsel. Başka? O kadar mı?
Herkes kendi sınıfını biliyor.
Evet, senin sınıfını biliyor. Peki.
<laughs> Diğer sınıfları bilmiyor.
Evet, hadi bakalım oynayın bakalım biraz.
Ne yapıyorsunuz Fazilet Hanım? Anlatın.
Şu an meşe ağacımızı canlandırıyoruz.
Fazilet Hanım bizim orman okulundan sorumlu arkadaşlarımızdan.
Öyle mi? Meşe olunca ormanı biliyor.
Evet. Meşe ağacı mı yaptınız?
Evet, meşe ağacımızı canlandırıyoruz. Palamudumuz var, yapraklarımız var, ağaç gövdemiz var. Ağacımızı buradaki gibi canlandırmaya çalışıyoruz.
Ha, nereye koydun?
Ha, peki yaprakları siz mi yapıyorsunuz bu yaprakları? He?
Aha, buraya koydum.
Kendileri yapıyor.
Senin adın neydi? Meyrem miydi?
Ah.
Senin adını söyle bakayım. Kendi adını söyle. Nur Sena. Değil mi? Doğru mu söylüyorum? Nur Sena.
Nursena?
Evet, değil mi?
Evet. Ne güzel ismin var senin Nur Sena öyle. Hı? Evet. Yapın bakalım ağacı görelim hadi.
İster, biz izleyelim mi başkanım? Buyurun isterseniz.
Evet, evet.
Şöyle.
Evet, yapraklarımızı.
Hadi bakalım bir ağacı görelim. Şunu var var.
Birisi söyleyebilir mi? Ağacımızda hangi...
Ha!
Efendim?
Ben de yaşıyorum.
Buyurun. Ağacımızda hangi hayvanlarımız yaşıyordu?
Önce yaprağımızı takalım. Tamam. Şöyle taktık.
Sen takamadın mı?
Oldu mu meşe ağacı?
Hadi sen de tak, yaprağını tak.
Tamam, meşe ağacına
Yaprağını tak.
Tamam, şimdi bu meşe ağacının üzerinde neler var? Kim söyleyecek?
Yaprak.
Evet.
Yaprak var.
Yaprak.
Başka ne var?
Palamut.
Bu palamutlar toprağa düşünce ne oluyordu sonradan?
Evet.
Ağaç.
Ağaç oluyordu. Tamam, süpersin. Şimdi bu ağaçta bazı eksikler var.
Hayır hayır yapma öyle bak. Delinir delinir o, yapma yapma.
Tamam.
Şey ya.
Tamam, artık meşe ağacımız oldu.
Sadece ağacımıza takıyoruz.
Tamam, artık meşe ağacımız oldu. Şimdi, şimdi arkadaşlar, arkadaşımıza bir bakalım bakalım.
Alayım.
Bu meşe ağacında ne eksik?
Evet, gel bakalım şuradan bakalım.
Bir bakalım bakalım. Resmimize baktık. Resmimizin üzerinde bir sürü hayvanlar vardı. Bak, kim söyleyecek bakalım? Bu meşe ağacının üzerinde ne eksik?
Kelebek.
Kelebek eksik.
Kelebek.
Başka ne eksik?
Sincap.
Sincap eksik.
Sincap.
Başka?
Kuş.
Kuşlar. Demek ki ne yok bu meşe ağacının üzerinde? Onun, on, onu yuva yapan hayvanlar ve canlılar yok.
Karınca. Karınca.
Tamam, şimdi.
Karınca topraktaydı değil mi?
Kelebek. Karınca toprakta.
Peki ben sorayım, hayvanları seviyor musunuz?
Seviyorum.
Öyle mi?
Seviyorum.
Bravo, size o zaman bir alkış. Hadi bakalım. Biz de seviyoruz. Peki evinde hayvan olan var mı? Kedi, köpek.
Ben.
Ne var sen?
Kuş.
Kuş var sende.
Kuş.
Ee, evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bizim okulda bir tane hayvan vardı.
Ben hiçbir şey yok.
Neydi o?
Kedi. Ben hiçbir şey yok.
İsmi neydi onun?
Yok mu? İstiyor musun?
Güneş.
Babana söyle.
Güneş.
Sana bir tane güzel böyle e, şey alsın.
Güneş.
Kedi, köpek alsın. Sokaktan ama. E, yuvası olmayanlardan onlara bak.
Ama şu yukarıdaki bir şey de vardı.
Ama onları güzel temizleriz. Baban onları, annen, baban güzel temizler, veterinere götürür. Sonra sen de onunla arkadaşlık edersin.
Ama zarar yok.
Evet, kelebek. Bu da ağacımızdaydı değil mi?
Diyor mu? Biraz zorla, biraz zorla. Madem diyor zorla biraz. Arkadaşın olur senin. Seviyor musun?
İletişimi kuvvetli.
He? Hangisini seviyorsun? Kediyi mi köpeği mi daha çok?
O da yine ağacımızda yaşayanlardan.
Kediyi mi seviyorsun? Hmm, çok güzel, bravo. Sen? Sen de seviyor musun?
Evet.
Sen de hangisini seviyorsun? Hangi hayvanı daha çok seviyorsun?
Kedi.
Kedi. Hep kedici bunlar.
Evet.
Ben, ben en çok ben en çok panda.
<laughs> Panda. Panda nerede bulacağız sana? Panda bulamayız ki.
Onların sınıfının vardı
Bende
Evet, bravo.
sanki değil mi
zaten panda
Peki burada çok
Ömer?
şeysi var.
eğleniyor musunuz?
Evet, eğleniyor.
Ne, ne oynuyorsunuz oyun oynarken mesela?
Lego.
Lego oynuyorsunuz.
Lego. Lego. Silah yapma oyunu.
Biz de oynuyoruz. Ne? Sen, sen ne oynuyorsun?
Ben de silah yapma oyunu.
Peki büyüyünce ne olacağınıza karar verdiniz mi?
Evet. Ben karar veremedim. Ben karar verdim.
Sen ver. Ne olacaksın sen?
Doktor.
Doktor. Sen? Sen ne olacaksın? Ağaç mı olacaksın?
Hemşire mi? Doktor.
Sen de mi doktor? Herkes doktor olursa öğretmen kim olacak?
Ben. Ben olurum.
<laughs> Peki o zaman tamam.
Ben cenazeci olurum.
Efendim?
Ne yapacağım? Çıkartacağım. Dur ama oyun bitsin.
Onu öğretmeni çıkarsın.
Öğretmen. Evet.
Gel bakalım.
Yardım iste öğretmeninden Taha.
Hı.
Kollarını, dallarımızı çıkarıyoruz.
Senin adın ne? İsmin ne senin? Taha. Evet, Taha. Taha. Bayağı konuşkan olacak herhalde büyüyünce.
Bunu az önce öğrenmiş miydik?
Yok, ben öğrenmedim.
Bu ekoloji dersleri ek olarak veriyoruz.
Tanışmış mıydık? Bak şuradaydı.
Evet.
Aslında sürekli öğretmenlerimiz değil. Hani anaokulu için aslında.
Hı. Çok iyi yaptın.
Sınıflarda veriyoruz.
Hani fareye benzettik.
Onun dışında yaratıcı drama eğitimi veriyoruz.
Yedi uyur dedik.
Kültürümüzden tiyatro, sanat oluyor.
Parmak kadar çok tatlı dedik. Evet.
Ee, ek branş olarak ve yaratıcı drama.
Değil mi? Çok tatlı değil mi?
Tamam mı?
Diğer sınıfları da gezelim.
Bak bu da. Evet.
Evet, hadi bakalım. Hoşça kalın. Size iyi eğlenceler diliyorum.
Evet. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.
<laughs> Bay bay.
Bu da yedi uyurdu.
Her sınıfın şeyi farklı.
Konsepti farklı.
Evet, konsepti farklı her sınıfın. Sınıflarla ilgili bilgi ver.
İçeriden bakabiliriz isterseniz.
Tabii. Şu anda burada eğitim yok.
Burası herhalde sanat atölyesi gibi, öyle mi?
Yok,
Sanat sınıfı gibi.
e, her sınıfı burası aslında ama bugün az oldukları için akran eğitim saati yapıyorlar.
He. Evet.
Ee, şurada işte yaptıkları projeleri sergiliyorlar. Biz sınıflarda olabildiğince çocukların yaptığı etkinlikleri sergiliyoruz ki hem hani kendini birey olarak algılasın hem de önemsendiğini fark etsin ve yeni projeler yapmaya yaratıcılığı gelişsin arkadaşlarınınkini görerek diye.
Teş teşvik etsinler hem de görsünler.
Bir de resime de çok önem veriyoruz. Çünkü altı yaş altında zihin performansımızın yüzde yüzünü kullanıyoruz.
Hmm.
Ve biz yüzde yüzünü kullanırken çocuğu doldurmazsak bazı konularda ne yazık ki körelmeye başlıyor.
Ya şimdi çocuk okula aslında hazır gidiyor buradan bu e, son sınıfta.
Evet, yani okuma yazma dışında hazır gidiyor ki alternatif eğitimle büyümüş bir çocuk okuma yazmayı zaten kendi kendine çözüyor.
Hmm.
Çünkü bağlantısal düşünmeyi öğreniyor. Bağlantısal düşünme geliştiği takdirde çocuk kodlamaya başlıyor. Arkadaşlarının isimlerini, ailesinin isimlerini kodluya kodluya aslında harfleri öğreniyor.
Her şey öyle.
Sonra da okuma yazmayı öğreniyor.
Evet. Yani ilkokul öğretmenlerin işi bayağı kolaylaştı.
Evet.
Başlan, başlangıç için çünkü annelerle falan oturuyorlardı sınıflarda. Artık buradan sonra ona ihtiyaç kalmıyor.
Evet.
Çocuk alışıyor bir defa.
Aynen.
Evet.
Annesiz babasız bir eğitime.
Belki Gülten öğretmenim de anlatmak ister.
Evet.
Onun sınıfı burası çünkü.
Öyle mi?
Evet, hoş geldiniz.
Buyurun, dinliyoruz. Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, ben beş yaş grubundan Gülşen öğretmen. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ee, biz daha çok e, çocuğu merkeze aldığımız bir eğitim sistemi, R C M C dediğimiz. Her şeyde çocuk merkezli. Özellikle estetik duygusu gelişmiş, yaratıcı çocuklar yetiştirmek hedefimiz.
Evet.
Sınıfımızda da zaten bütün etkinliklerimiz hep buna yönelik. Daha çok proje bazlı çalışıyoruz. Çocuklara provokasyon alanlarını kuruyoruz, bırakıyoruz. Çocuk o projeyi nasıl geliştirmek istiyorsa, nasıl, nasıl keşfetmek istiyorsa beraber araştırıyoruz, beraber inceliyoruz.
Biraz evvel sorduğum sorunun karşılığı aslında bu, hani dedim çocukların yeteneklerine göre tespit, bir tespitiniz var mı diye, aslında burada bu çocukların yetenekleri de ortaya çıkıyor.
Ortaya çıkıyor.
Tamamen istediği gibi.
Kapasitemiz ne kadar burada toplam?
doksan ama şu anda elli dört öğrencimiz var.
elli dört. Aslında bölgesel olarak bölgeye baktığımızda bu kapasitenin de yetersiz diye düşündük ama Herhalde gelecek sene bu, bu şey de var tabii, pandemi var, yarıda başlanması var.
Şey biz yarı, yarıda başladık başkanım. Evet. Yarıda başladık. Hı.
Gelecek sene yetmeyebilir. Biraz da tabii kulaktan kulağa da bu eğitim yayılacaktır
Bir de bizim bazı sınırlılıklarımız var.
Bir de şey başkanım, biz genelde ha, ücretsiz ve düşük gelirli ailelerin e, çocuklarını düşük ücretle alıyoruz.
mutlaka. Düşük.
Belli bir ücret skalasının üstündekilerini almıyoruz. Yani aile e, gelirine bakarak on bin liranın üstünde geliri olan aileleri
Gelirine bakarak.
Ama bu sefer çevrede ailenin yollayacağı bu nitelikte bir okul olmadığı zaman da aile zorlayacaktır size, çocuğum da benim orada olsun diye.
almıyoruz.
Ona da bir formül üretmek lazım.
<laughs> Yani önümüzdeki sene bak...
Onları da ayırmamak lazım. Yani e, ekonomik olarak durumları iyi.
<laughs> Evet.
Çocuğu böyle bir eğitimden yarar, mahrum bırakmamak lazım.
Evet.
Çünkü
Önümüzdeki sene başvurulara bakacağız. Önceliğimiz ekonomik durumu düşük olan insanlar.
bir ihtiyaç olursa yine evet.
Onlar doldurmadığı takdirde kapasiteyi o zaman tekrar bir değerlendiririz.
Yine zorunda zaten.
Ama bir yandan hani çocukları da eşdeğer
Ama onlara da bir imkan yaratmak lazım. Yani e, tamam yoksullara, e, daha az gelir olan insanlara yardımcı olacağız. Ama buradaki eğitime baktığımda dediğim gibi zengin olan ya da ekonomik durumu iyi olan insanlara çocuklarını buraya yollamak isteyecek veya bunun gibi bir merkeze yollamak isteyecek.
başka bir yer o belki olabilir.
Alternatif üretmek lazım.
Evet, alternatif başka bir yer.
Onları ayrıştırmamak lazım. O da bu toplumun insanları onlar da.
<laughs> Öyle tabii ki.
Evet, ellerinize sağlık. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyorum.
iki bin on dokuz yılına gidebiliriz. Onlar bıcır bıcır konuşmayı çok seviyorlar.
Neresi? Arkadaşlar, başkanım burası. Burası karanlık doldurda.
Karanlık oldu. Bakıyorum şimdi içeride bir şey.
Evet. Burası iki bin on sekiz grubu.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz? Efendim? İyisiniz. Çok güzel. Ne yapıyorsunuz? Yemek mi yiyorsunuz siz? Mama mı? Yok, resim mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar?
Yaptıkları kağıt hamurunu e, boyuyorlar.
Boyuyorlar.
Doldurduk, boyuyorlar şimdi.
Geçen girdiğimizde kağıt hamuru yaptılar.
Şimdi bak. Bak
Çok sever.
Öyle mi? Evet. Neler yapıyorsunuz? Bir anlatın bakalım bize. Bu ne? Bunu bana kim anlatacak? Nedir bu? Ne bu?
Şu an serbest çalışıyoruz.
Kim anlatacak?
Bir parkur
Evet.
Yok.
sonucunda. Genel olarak çocukların ilgisi neye yönelirse serbest zamanda onunla çalışıyoruz. Şu anda da yine bu materyali kullanarak birlikte bir parkur oluşturmaya çalışıyoruz. Şu an başarısız ama Adnan çok iyi bu işlerde. Birlikte Adnan, evet, Adnan bunlarla
Bu mu iyi? Sen de sen seviyor musun Adnan bunları? He, oynamayı?
birlikte bir parkur yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Çok güzel. Bravo. Senin adın ne? Efendim? Su.
Hiç belli olmaz.
Neydi?
Rüzgar. Rüzgar.
Rüzgar.
Hı hı.
Ne güzel ismin var. Sen esiyor musun? Senin ismin ne?
Başkanım saçları da çok güzel yalnız bu arada.
Evet. Aslan. Oo, çok güzel. Rüzgar, Aslan, Adnan, değil mi? Evet.
Demedin mi neden?
Evet, siz anlatın bakalım. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Boyama mı yapıyorsun? Ne boyadın? Bana da öğretir misin? He? Bana da öğretir misin? Benimle oynar mısın? Ben de otursam burada gösterir misin bana?
Öğretirsin değil mi Doruk?
Boncuk.
Bir
Sayın Vekilim, Sayın Vekilim, Sayın Vekilim,
Neymiş?
Derviş Ali. Derviş Ali. Derviş Ali.
Bak şimdi söylerken bile derviş, derviş gibi adam baksana burada. Oturakta oturmuş tek başına yönetiyor olayı.
Sayın Vekilim, Sayın Vekilim.
Evet.
Çocuklarla beraber
Evet, ben de geliyorum, hadi bakalım. Şimdi bana kim öğretecek?
efendim,
Senin adın ne?
Çok şaşırdım. Çok konuşur
Efendim?
Ömer mi? Dedem geldi diyor.
Öykü mü? Adı ne? Öykü mü?
Ee, Doruk.
Doruk. Doruk şimdi bana göster bakalım. Hadi ben de yapmak istiyorum. Çocuk şaşırdı orada. Flaşlar patlayınca.
Ömer Arif, sen de anlatabilirsin
Hadi bakalım bir tane yap göreyim ben de.
Taşlardan bir tane
neler yaptık. Anlatmak ister misin?
Neler yapıyoruz?
Heh, bravo, gösteriyor bak.
Anlat bakalım Ömer.
Ben de yapabilir miyim?
Bir tane taş hediye edebilirsin.
Taş ne yapacağım? Taş alacağım değil mi sonra?
Fırçandan bir tane versene.
Heh.
Bir tane fırçandan fazla
Evet, ver bakalım fırçanı.
Ömer Arif, bir şey söyleyeceğim. Siz geçen bir kağıt hamuru yaptınız ya.
Evet. Böyle mi?
Nasıl yaptınız bir anlatsana.
Hani kağıt hamurlarımızı yaptık ya biz bunları nasıl doldurduk Ömer Arif, anlatır mısın?
Uyuyalım biz de, biz de boyayalım. Hadi boyayalım her yerimizi.
Nasıl yaptınız? Suyla doldurduk. Sonra ne yaptık? Karıştırdık. Karıştırdık. Sonra bir daha baktık değil mi?
Ben de senin için boyayayım.
Sonra ne yaptık?
Artık tek başına yapabilir misin sen?
İster misin?
Aferin sana. Böyle mi yapacağım? Şöyle mi sürüyorum? Böyle boyuyoruz. Bak sarı kırmızı bu Galatasaray. Aa, oldu mu?
Oluyor mu Ömer Arif?
Oldu mu?
İyi mi öyle?
Olmuş mu? Olmadı mı? Bir gösterir misin bana nasıl yapılacak? Sen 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 yap, sen bunu taşı yap. Bir göreyim. Ha, öyle yapmam gerekiyor. Evet.
Sanırım bunu döndürmeye
Ben de öğrendim. Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Biz de teşekkür ederiz.
Ya aferin. Bravo, bravo ya. Özgüvenleri yüksek yani.
Bunu döndürmeye ihtiyacımız var.
Evet. Biz gidiyoruz. Var mı bizden bir isteğiniz?
Sonra döndürelim.
Hı?
Şuna boyayalım. Şunlar çok güzel gözüküyor.
Peki, biz teşekkür ederiz öğrettiğiniz için.
Nasıl yaptın?
Hadi bakalım. Hoşça kalın.
Çok güzel gözüküyor.
Teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
Kolay gelsin, başarılar.
Teşekkür ederiz. Hoşçakalın.
Kolay gelsin. Adnan, parkuru tamamlayınca haber ver. Geleceğim bak.
Yan yana gelsek
Şuraya girelim.
Evet, evet.
Boş burası ama.
Evet, güzel şeyler yapıyorlar çocuklar. <laughs> Öğretiyorlar. Bravo.
Şeyimiz de, e, bina yapımızda teras bir binası var başkanım. Ya o da şeylerin, sınıflarımız hakikaten büyük.
Evet, gayet güzel, uygun, uygun bir zaman.
Ve dikkat ederseniz genelde aynalı sistem. E, malzemelerde hep, e, hepsi doğal.
Doğa.
Çocuklara zararı olmayan, plastikten uzak durduk. Hep ahşap ve doğal üretilmiş malzemeler.
Evet.
Doğadan toplanan eğitim materyalleri şuradaki
Materyal.
Hı hı.
olduğu gibi işte atıklar, Linens'in e, <laughs> öğretmeni anlattı.
Yani e, ekonomik olarak ihtiyaçları karşılamak okey ama bölgenin ihtiyaçlarını her insanın e, çocuklarıyla ilgili bu ihtiyaçlarını karşılamak olmalı amaç, temel amaç. Tamam, belediyeler sosyal e, tarafı daha öne çıkartırlar. E, o eğitim alamayan çocukları öncelerler ama o bittikten sonra da böyle güzel kaliteli bir eğitimi herkes almak ister. Onun için de ayrım yapmaksızın herkese kucaklayacak bir şeyi kurmamız lazım.
Biz çok iddialıyız. İzmit Belediyesi'nin Çınar Çocuk Evi modeli bir model aslında gerçekten de.
Evet, çok güzel. Evet, evet.
Şimdi Tüysüzler Kreşimiz yakın zamanda.
Evet, Tüysüzler ikincisi yapılıyor şu anda.
Yani o ben de onu söyleyeceğim. Yani burada Tüysüzler'de işte Kuruçeşme'de e, belki ya da e, diğer kentin diğer alanlarında.
Hı hı. Başkanım aslında çok güzel, e, ikinci kreşimiz Yeni Mahalle'de yapılacaktı.
Şeyde bir de
Ama orada biliyorsunuz birkaç sorun yaşadık, iptal etmek durumunda kaldık.
ya köyler, evet öyle bir konuşmuştuk.
Burası gibi çok kıymetli olacaktı orası, olmadı.
Bir de şeyde bu divan köyleri dediğimiz hani birleşik köyler var ya.
Evet. Hı hı.
Oralarda bir merkez yapıp işte böyle gerekirse bir araçla tahsis edip taşımalı gibi çocukları getirip köylerden işte böyle bir olayla tanıştırmak lazım.
Hı hı. Önce burada sistemi bir oturtturmaya çalışıyoruz.
Ama oturmuş oturmuş gayet güzel olmuş.
Yani önümüzdeki eğitim dönemi başında daha aslında ki önümüzü göreceğiz.
Evet.
Kendimiz de daha deneyimli hale geleceğiz. Çünkü çok yarıda başladık. Herkes çocuğunu bir şekilde vermişti.
Çocuk, çocukların özgüvenleri gelişmiş ya.
Evet.
Çocuklar kendilerini ifade ediyorlar.
Evet.
Öğret diyorsun, öğretme noktasına gelmiş yani.
Evet, aynen.
Ufacık ufacık çocuklar, bu eğitimli olan bir şey bu.
<laughs> Doğada da çok başarılı.
Kendi kendine evde oluşan bir şey değil.
Yani ailelerimizin desteği çok kıymetli bizim için.
Öğretmenlerin katkısı çok büyük.
Çünkü yani okul öncesi eğitimde okul ve aile işbirliği çok önemlidir. Bizim burada yaptığımız evde devam ettirmedikleri sürece biz bir yere kadar ilerleyebiliriz ne yazık ki.
Evet.
Ama velilerimiz de bu anlamda bizden çok iyi dönütler alıp çok iyi yönlendirmelerde bulunabiliyorlar. O yüzden daha hızlı yol alıyoruz çocuklarımızla.
Ama yani şey çocukları gördükten sonra, kendilerini ifadelere baktıktan sonra e, bayağı bir mesafe kat edildiği görülüyor.
Tabii ki, evet.
Yani normalde hiç böyle bir şeyle tanışmamış çocuklarla bunları yan yana getirdiğimizde bir fark oluştuğu açık.
Uçurum var ne yazık ki.
Evet.
Gelmişken burayı da göstereyim ben size isterseniz.
Sayın Vekilim, biz de bir açıklama alalım e, şeyle ilgili. Çınar Çocuk.
Evet.
Tabii.
Ben hep burayı
Aynı
Evet, bugün
anlatmam.
zamanda canlı da yayınlıyoruz Sayın Vekilim.
Canlı yayın.
evet Çınar Çocuk Evi'ndeyiz.
Çocuk evi, buyurun neler söyleyeceksiniz?
Ee, yani belediyemizin ilk uygulamalarından bir tanesi Çınar Çocuk Evi çocuklarla ilgili. Yani çok şaşırdım. Yani açılışına gelmiştim ama şimdi çocukları gördükten sonra çok daha mutlu oldum. Çünkü çocukların gerçekten e, Özgüvenleri oluşmuş, kendilerini ifade etme yetenekleri gelişmiş. Hatta bizlere, büyüklere öğretecek kadar noktalara kadar gelmişler. Bu beni çok mutlu etti. Yine başkanımızın söylediği gibi daha çok yoksul çocuklar, bu ücreti ödeyemeyecek ailelerin çocukları önceleniyor ve rakam da düşük tutularak yoksul, ekonomik durumu iyi olmayan ailelerimizin çocukları için düşünülmüş ama buradaki eğitimi gördükten sonra diğer çocukların da bu işten mahrum olmaması gerektiğini ifade ediyorum. İnşallah onunla ilgili de gelecekte iyi şeyler olacak. İzmit'in birçok bölgesinde, noktasında, hatta köylerinde diyelim bu tür şeyi de görmüş olacaklar, tesisleri görmüş olacaklar. İşte sosyal belediyecilik bu. Sosyal belediyecilik kültür merkezi yapıyorum diye sadece düğünlere kiraya vermek değildir. Bunları yaparsanız başarılı olursunuz. Rutin işleri zaten diğer birimler yapıyorlar. Temizliğidir, çöpüdür. Ama bunlar çok önemli gerçekten. Türkiye'nin geleceği için önemli, kentin geleceği için önemli, çocuklarımızın geleceği için önemli.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Şurayı bir anlatmak istersiniz öğretmenimiz.
Ee, şimdi geçen hafta Mucitler Haftası'ydı.
Evet.
Ee, Mucitler Haftası'nda bu sınıf Graham Bell'i tanıdı. İşte önce hayatını öğrendiler, icatlarını öğrendiler.
Biz bunu ortaokulda öğreniyorduk ya.
Daha sonrasında <laughs> yani başta da belirttiğim gibi bizim için çocuğun e, akademik becerisinden çok genel kültür ve vizyon kazanması önemli.
Değil mi Ünal?
Yani bir ortamda işte Graham Bell kim dendiğinde çocuk biliyor ve tanıyor olması bizim için çok daha kıymetli. Çünkü ilkokula başladığında sayıları, rakamları bir şekilde öğrenecek.
Öğrenecek.
Toplamayı, çıkarmayı bir şekilde öğrenecek. Ama e, ilkokula başladığında bunları öğrenmeye kalktığında yolu ne yazık ki çok kısalıyor.
Hı hı.
Şimdiden başlarsa öğrenmeye çocuk daha aktif olarak hayatta rol almış oluyor. O yüzden çok kıymet veriyoruz. Şimdi merdivende inerken gösteririm zaten detayları.
Evet, Atatürk şeyimiz de var. Birinci önceliğimiz o aslında.
Her yerde,
Evet, kesinlikle.
Atatürk'ü sevdirmekle başlayacağız
her yerde.
Kesinlikle.
önce.
Atatürkçü gençler yetiştirmeye çalışıyoruz.
Anne ve babaya rağmen Atatürk'ü sevecek. Çünkü var toplumda öyle insanlar.
Kesinlikle, kesinlikle. Buyurun başkanım.
Evet, dinliyorum.
Böyle götür getir.
Beşinci var galiba.
Güvenli.
Arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Güvenli de yani paça bantlarından evet, bütün fiziki güvenliğini de baz aldık olabildiğince.
Evet. Her şey düşünülmüş.
E-okul sistemine kaydımız da gerçekleşti.
Evet.
Ee,
Çok güzel.